Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Tablomuzda son görüntü bu şekilde. Dün yükselen trend çizgisinden bahsettim biliyorsunuz. Kırmızı çizgi, hani ora kırılmadıkça problem yok diye anlattım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi birkaç kere denedi orayı. Daha sonra e, sabaha karşı çok sert bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Nereden yükselmiş? kırk bir binden daha kırk üç bin üç yüze iki bin iki yüz dolarlık pump yapmışlar. Ve hemen ardından çok sert bir geri çekilme. kırk üç bin üç yüzden daha kırk iki binlere kadar geri çekilme. <laughs> Yerinde durmuyor arkadaşlar. Yerinde durmuyor. Hani yükselse hemen tepesine vuruyorlar. Yani şöyle biraz takılsa fena olmaz değil mi arkadaşlar? Ama ne yapıyorlar? Tekrar tepesine vuruyorlar. Diğer hedefimiz neydi? kırk iki bin altı yüz seviyesiydi biliyorsunuz. Bakın oraya gelmiş. Ee, üzerinde iki saatlik kapanış. Bu iki saatlik grafik. dört saatliğe bakıyoruz. Henüz dört saatlik kapanış yapamamış. Ama hani neticede diğer hedefimize ulaşmışız arkadaşlar. Destek kırılmadıkça hedefleri verdim. kırk bir bin yedi yüz, daha sonra kırk iki bin altı yüz. Güzel çalıştı. Şimdi bu yükselen trend çizgisi nerede? Ona bakalım. kırk bin dokuz yüzde arkadaşlar. Yani kırk bin dokuz yüz üzerinde kaldıkça herhangi bir problem yok diye düşünüyorum. Diyelim kırdı orayı, kapanışını da yaptı altında. Şöyle dört saatlik kapanış yaptı. kırk bin iki yüz doksanı takip edeceğiz. Aynı dünkü yaptığımız şekilde oranın kırılması durumunda, altında dört saat kapatması durumunda düşüşün devamını bekleyeceğiz. Ama bu destek kırılmadıkça arkadaşlar sıkıntı yok gibi duruyor. Yani şöyle sıkıntı yok uçacağız anlamında demiyorum. Yani üzerinde kaldıkça olumluyuz anlamında söylüyorum. Zaten dün e, deneyen olduysa buralardan e, stopunu da koyduysa mesela işte destek kırıldı mı sıkıntı dediğim yere düşmedikçe tutması lazım değil mi? Yani hemen hemen dip seviyelerden e, pozitif havayı aşıladığımızı düşünüyorum. E, desteği de verdik. Oradan mesela dün kırk bir bin bölgelerindeyken video çektim. Oralarda alan olduysa şu an güzel bir para kazanmış olur diye düşünüyorum. Yani illa ben Bitcoin alıyorum satıyorum demeye gerek yok. Size önemli seviyeleri veriyorum. Ona göre kendiniz alsat yapabilirsiniz. Biz de AVAX aldık, bekliyoruz. Ee, dün birazcık bir geri çekimi oldu. Çok normal arkadaşlar. AVAX bayağı sert yükselmişti. Çünkü hani dalga dalga gider piyasalar. Hani tekrar toparlayıp e, devam edeceğini düşünüyorum yakın zamanda. Yani kısa vade elbette geri çekilmeler olabilir. Ama hani ilerleyen haftalarda güzel şeyler göreceğimizi düşünüyorum. AVAX için söylüyorum bunu. Yani sabırlı olacağız arkadaşlar, bekleyeceğiz. Şimdi Bitcoin ne yapacak? Asıl mesele o. Destek kırılmadıkça sıkıntı yok. Peki nerelere gidebilir? Onlara değinelim. Bir indikatörlerimize bakalım. Mesela hareketli ortalamalara bakalım.
dört saatlikte hepsinin üzerine atmışız arkadaşlar. İlk ortalamalar kırk bir bin dört yüz seviyelerinde. E, altı saatliğe bakalım. altı saatlikte de yükselen tepeler yapmaya devam ediyoruz. Yükselen dipler yapmaya devam ediyoruz. Geçenlerde videomda altı saatlikte süper trendten bahsetmiştim arkadaşlar. Şu bölgedeydik o zaman. kırk bir bin üç yüz. Üzerinde dört saat kapat, altı saat kapanış gelirse buy verecek, olumlu olur gibisinden. Ee, ve bayağıdır değinmedik. beş gün falan oldu en son değindiğimizde. Ve tabloya bakıyoruz. Gerçekten de güzel çalışmış arkadaşlar. Buy sinyali geldikten sonra yükselmiş, geri çekilmiş, daha da yükselmiş. Yani şu an problem yok gibi duruyor. Tek sıkıntı işte haftalık kapanışlarda takip edeceğiz. Ee, ne zaman yükselen tepe yapsa Bitcoin haftalıkta tepesine vuruyorlar arkadaşlar. kırk iki bin dört yüz yetmiş beş üstünde hafta kapatacağız. Bunu görürsek Bitcoin'de yükselen tepe yapacağız haftalıkta. Haftayı öyle kapatırsak tabii ki. Bugün tekrar yükselen tepeydi bak. Şimdi şu an alçalan tepe şeklinde duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın e, tepe, alçalan tepe. Yani yükselen tepe şeklinde hafta kapanışı yapmamız lazım. Zaten AVAX alma sebebim de oydu. Haftalıkta yükselen tepe teyidi vardı. Birçok uçan altcoin'lerde aynı şey mevcut arkadaşlar. Yani Bitcoin'de yükselen tepe yaparsa teknik olarak Bitcoin'in de yükselmesini bekleriz. Yani sabırlı olacağız arkadaşlar. Destek kırılmadıkça korkmayacağız şimdilik. Bakın e, neticede yükselen tepe yapılmadı değil mi? Hemen coşmayacağız ama malda da bekleyeceğiz. Niye? İşte destek kırılmadı sonuçta. En azından kırk bin üç yüz altında dört saat kapanış gelene kadar sabırlı olmak lazım. Bir potansiyel var. Bir potansiyel var. Boğa potansiyeli demiyorum bakın, hani yükseliş potansiyeli. Boğa geliyor havasına hemen girmemek gerekiyor. Dün detaylı değindim o konuya arkadaşlar. Ama belki gelir ama daha şartların iyice oluşmasını beklemek lazım. Bir boğa kolay gelmiyor falan yani. <laughs> Neyse e, durumlar bu. E, başka neye bakabiliriz? Ichimoku'ya bakalım mesela. dört saatlikte Ichimoku'ya bakıyoruz. E, e, ortalamaların üzerine atmış ama şu satış biraz ters duruyor arkadaşlar. Yani uzun iğneli vesaire. Bakalım fake mi değil mi göreceğiz. Olmasaydı iyi olurdu tabii. altı saatlikte Ichimoku'nun ortalamasını bulutun üstündeyiz. sekiz saatlikte üstündeyiz. on iki saatliğe bakıyoruz. Üstündeyiz ama dört saat var kapanışa. Günlük grafikten bakıyoruz. Günlükte de her şeyin üzerindeyiz. Ichimoku bazında. iki günlüğe gidelim. iki günlükte de bulutun içine girmişiz. E, dünkü düşüşle tam bulutun alt çizgisine retest gelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve oradan da tepkiyi almış. Yani teknik olarak bulutun içindeysek üst çizgisine gitme ihtimali olabilir. Tabii mecbur değil. Mesela günlük grafiğe gidelim. Bakın günlükte şurada bulutun içine girdi. Tekrar e, altına gitti yani. Öyle olduğu da oluyor. Yani ileride yükseliş sertleşirse orayı takip ederiz direnç olarak. Misal. üç günlüğe gidelim. üç günlükte de bakın.
altmış dokuz bin dolardan beridir düşüyoruz, öyle değil mi? Şimdi Ichimoku'nun bu iki çizgisini takip edelim. Kırmızıyla maviyi takip edelim arkadaşlar. Fiyat altına kırıyor ikisinin, değil mi? Daha sonra maviyi retest ediyor. Tekrar düşüyor. Üzer mavinin üzerine atıyor. Kırmızıyı test ediyor. Tekrar düşüyor. Bir daha test ediyor. Düşüyor. Ve şu anda da arkadaşlar ikisinin de üzerindeyiz. Burada da olumluyuz. Bu, bu sisteme göre de otuz dokuz bin yedi yüz altında üç günlük kapanış gelmemesi gerekiyor. Yani bu olmadıkça sıkıntı yok gibi yani. Şöyle bakınca. Ee, bir de haftalığa bakalım. Haftalıkta da Ichimoku'nun bulutu nerede? kırk beş bin dokuz yüz seviyelerinde arkadaşlar. Oralarda potansiyel hedefler arasında. Gördüğünüz gibi bulutta iyi tutunduk arkadaşlar. Hani haftalardır altında hafta kapatmadık. Sürekli alt çizgisinden destek aldık. Yani bir yükselen tepe yaparsa arkadaşlar potansiyel hedefimiz elli bin dolar olabilir. Ama ilk etapta kırk beş bin beş yüzü takip edeceğiz. Niye? Hemen oraya gelelim. Orası çok önemli direnç. Hareketli ortalamaları açalım. Bu arada M A yüze de dokunduk. Onu da söyleyeyim. Mesela M A iki yüze hiç dokunmadık. Orası neresi? kırk dört bin yedi yüz seviyesinde arkadaşlar. Bakın e, şu noktadan beridir dokunmadık. Ne zaman? yirmi sekiz Aralık. Son ortalamada M A iki yüz kırk sekiz bin dolar seviyesinde. Şimdi arkadaşlar üç günlük grafiğe gidiyoruz. üç günlükte de e, şöyle bir tablo var. En üst ortalamamız kırk yedi bin dört yüz seviyesinde. Gördüğünüz gibi. Yani bunları hep aşmamız lazım bizim ki bir boğa bekleyelim. Yani bir tane eksik kalırsa olmuyor. Yani mesela e, yükselen tepeyi yapacağız. Ondan sonra bakın e, tepeden almıyoruz. Maldayız neticede, değil mi? Potansiyel varsa bir malda bekliyoruz yani. E, ama boğa gelmesi için bunlardan bahsediyorum. Mesela üç günlükte bütün ortalamaları kıracağız. Günlükte bütün ortalamaları kıracağız. Son ortalama nerede? kırk sekiz bin beş yüzde örnek vereyim. Orayı kırmamız gerekiyor. E, şartlar bunlardır. Haftalığa gidiyoruz arkadaşlar. Haftalıkta bakın e, son ortalamamız kırk beş bin sekiz yüz seviyesinde. Bir de Bollinger orta bandımız var kırk beş bin beş yüz. İşte kırk beş bin beş yüz seviyeleri bayağı önemli. Zaten yatay çizgimiz de orada biliyorsunuz. Aylardır takip ettiğimiz yatay çizgi. Oranın üzerine bir türlü atamadık. Tam da ortalamalarla kesişmiş. Yani kırk beş bin beş yüz hayati önem taşıyor diye düşünüyorum. Yani haftalıkta bütün ortalamaları kıracağız. Son olaraksa arkadaşlar Ichimoku'yu açacağız. Dün detaylı değindim ona. Şöyle haftalık Ichimoku'nun kırmızı ortalamasını da kırmamız gerekiyor. elli bir bin yetmiş yedi seviyesinde.
Oranın da üzerinde hafta kapattık diyelim. Başka ne kalıyor geriye? Süper trend. Süper trendin sel çizgisi de elli yedi bin yedi yüz. Yani direnç olarak sürekli bunları takip edeceğiz. Ne zaman hepsinin üzerine atıyoruz, işte o zaman bir boğa bekleyebiliriz arkadaşlar. Daha epey bir zamanı var. Hani şimdilik e, yükselişlerden faydalanırız inşallah. Umarım destek kırılmaz. Biz de kazanmaya devam ederiz. Yani bütün şartlar oluştu mu da kısmetse yüz bin dolara doğru bir yolculuk başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hala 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 aylıkta sat sinyallerimiz var. Oraya bir daha değinelim. M A C D sat verdi arkadaşlar, tamam mı? R S I olumsuz. Stokastik R S I al vermedi henüz. Bu sinyal hala geçerli. iki aylık grafiğe gidelim. iki aylıkta da ortalamanın altındayız. Alçalan dip yaptık ilk defa iki bin on sekiz yılından beri. Bu var, önemli yani. iki aylıkta momentum zayıflaması var M A C D'de. Stokastik yeni yeni aşırı satım bölgesine girmiş. Bunlar iki aylık mumlardır arkadaşlar. Atıyorum iki aylık hareket. iki ay içinde her şey olabiliyor. Önemli olan iki aylık kapanışı nasıl yapacak? iki aylık kapanışa bir ay dokuz gün var. Yani uzun vadede şartlar oluşması için buralarda da olumlu şeyler görmemiz lazım bizim. Ama dediğim şekilde teyitleri ala ala gideceğiz. Ona göre bir boğa bekleriz. Şimdilik bir tepki yükselişi. Mesela şöyle olabilir. Diyelim cidden elli binlere gittik. Şöyle olabilir arkadaş. Mesela altmış dokuz bin dolardan beridir düşüyoruz. O düşüşün bir tepkisi. Bir yerden sonra tekrar düşüş senaryosu. Mesela şöyle ifade edeyim size. Hemen iki bin on sekize gidelim. Mesela iki bin on sekiz yılında yirmi binde zirve yapıyoruz. Kademeli olarak arkadaşlar e, on bir ay sonra dip yapıyor Bitcoin. Hatta evet on bir ay sonra dip yapıyor üç bin dolarda. Daha sonra tüm bu düşüşün tepkisi geliyor arkadaşlar, tamam mı? üç bin dolardan ta on dört bin dolara gidiyor. dört kat artıyor Bitcoin. Biz burada boğa geldi diye seviniyoruz mesela. Ondan sonra ne yapıyor? on dört binden tekrar üç bin bölgesine düşüyor. Yani bu neymiş meğersem? yirmi bin dolardan üç bin dolara düşüşün tepki yükseliş. Ondan sonra tekrar geri çekilmeye başlıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Asıl boğa da ondan sonra geliyor. Yani e, tepki yükselişi gelmiş burada gördüğünüz gibi. Bir Fibonacci'ye bakalım mesela. Nereye kadar gelmiş? sıfır yetmiş sekiz seviyesine kadar gelmiş. Şu an sıfır yetmiş sekiz seviyesi nerede? Şimdiki zamana bakınca şöyle yapalım. Tepeden dibe çekelim. sıfır yetmiş sekiz altmış bir bin dolarları gösteriyor arkadaşlar. altmış bir bin dolar. Bakalım aynen o şekilde gidecek mi?
Unutmayalım arkadaşlar, yeni rekor gelmedikçe Bitcoin'da alçalan tepe ihtimali olur. Mesela şöyle göstereyim. Büyük resimde aylıkta şu vaziyette. Şöyle tepe yükselir, alçalan tepe yaparsa düşüş trendine girebilir büyük resimde. O senaryolar aktif olur. Yani arkadaşlar iki aylıkta da uyumsuzluğumuz var. Yükselen tepemiz var. R S I'de alçalan tepemiz var. Yani bunlar da önemli sinyaller. Bunlar da aklımızın bir köşesinde bulundurmamız lazım. İlerleyen haftalarda tablo daha da netleşir. Şimdilik kısa vade e, destek kırılmayacak. Tamam mı? Önemli olan o bizim için. Tekrar vereyim mi desteği? Şöyle yapalım. iki saatliğe gideyim. iki saatlikten daha net gösterebilirim. Logaritmayı kapatayım. Arkadaşlar önemli olan kırk bin dokuz yüz altında kapatmayacağız dört saat, tamam mı? Şimdilik bunu takip ediyoruz. Diyelim kapat kırk bin iki yüz doksan son kalem. Orayı da kırdı mı geçmiş olsun. Bunlar olmadıkça bekleyelim. Yukarı gitme ihtimalimiz var. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde ilerleyeceğiz. Dirençlere geldiğinde de duruma göre, satışa göre bakılır. Dileyen karını alır çıkar. Dileyen hodl yapar. Karar sizindir tabii ki. Yani arkadaşlar durumun özeti bu. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.